Selam arkadaşlar, Strateji Delisi'ne hoş geldiniz. Ben Erkan. Hearts of Iron'da hatırlarsanız arkadaşlar Osmanlı ile birinci Dünya Savaşı modunu oynuyorduk. Ee, Great War isimli modla. Ee, burada sıkıntılar yaşadık. Ee, şimdi onunla alakalı bazı e, şeyler anlatacağım size arkadaşlar. Şimdi e, en son Sovyetler Birliği hatırlarsanız e, galip geldi. Brest-Litovsk Anlaşması e, gerçekleşti. Biz e, ordumuzu buraya kadar getirmiştik. Hatırlarsanız ele geçirmiştik buraya kadar yaklaşık olarak. E, birdenbire Brest-Litovsk Anlaşması'yla şuraya geri döndük. Yani tarihte, gerçek tarihte gerçekleşen e, anlaşmanın sınırlarına geri döndük. E, halbuki galiptik yani biz o anlaşmaya imza atmaya da bilirdik. Ama zorla imza attırıldı diyebiliriz. <laughs> Şimdi e, bununla alakalı arkadaşlar modun dosyalarında ufak bir değişiklik yaptım. E, bundan sonra e, oynamak isteyen arkadaşlarımız eğer mod düzeltilmezse ben şimdi bu seriye e, şey yapmayacağım. Kaldığımız yerden devam etmeyeceğim. E, mod düzeltildiği zaman belki geri döneriz bu moda. Güzel bir mod olabilir gerçekten. Potansiyeli yüksek bir mod ama e, ne yazık ki birazcık sıkıntılarından dolayı belki de erken başladık serilere. Belki sadece denemelik oynasaydık daha iyi olurdu. Neyse. E, ekte, ekte diyorum. E, açıklama kısmında arkadaşlar bu videonun açıklama kısmına bir tane dosya gönderiyorum e, hepinize. İndirebilirsiniz. O indirdiğiniz dosyada event dosyası. Event dosyasında arkadaşlar e, Brest-Litovsk Anlaşması'nın içeriğini değiştirdim. E, bu içerik sayesinde e, şey olduktan sonra ne denir ona? E, anlaşma otomatik gerçekleştikten sonra normalde e, ya da şöyle baştan anlatayım. Şimdi Sovyetler isyanı yani daha sonra Ekim devrimi gerçekleşirken e, Sovyetlerin daha doğrusu Bolşevikler Almanya'ya, Avusturya'ya ve Osmanlı'ya e, tekliflerde bulunuyor. Saldırmazlık anlaşması da bulunuyor. Oyunun icabı, oyunun içerisinde daha doğrusu öyle diyeyim ben size. E, netice olarak e, siz o, Almanlar ve Avusturyalılar otomatik kabul ediyor bunu. Yani oradan e, bunlardan kaçarınız yok. Ama Osmanlı olarak biz kabul etmeyebiliriz. Diyelim ki kabul etmedik. Diyelim ki kabul etmedik. Daha sonra işte Sovyetler her halükarda galip geliyorlar. Çünkü otomatik oluyor bu iş. E, otomatik olmasa galip gelemezler. Çünkü e, Rusların iki yüz bin, e, iki yüz tümenlik askerine karşı onların yirmi tümen askeri var. Hiçbir şekilde şansları yok. Neyse. E, şimdi tarihsel gerçekliğe biraz uygun olsun diye bu şekilde yapmışlar. Eyvallah, ona bir şey demeyeceğim. E, şimdi bu olay gerçekleştiği zaman yani Ruslar Ekim devrimini tamamladılar. Brest-Litovsk Anlaşması'yla şey oluyor. E, savaştan çekiliyorlar. Tamam mı?
Savaştan çekilirlerken de e, otomatik, yani o, o event gelen o event otomatik bir şekilde e, işte gördüğünüz şu devletler Estonya, Litvanya, Almanya, Avusturya, işte belki Romanya'da vardı hatırlamıyorum. Ukrayna aynı şekilde, hangi devlet olursa olsun hepsine otomatikman e, Osmanlı dahil olmak üzere hepsiyle bir saldırmazlık anlaşması otomatikman geliyor. Siz savaşta olsanız da olmasanız da bildiğim kadarıyla hepsine e, geliyor. Şimdi ne olacak? Şimdi ben desem ki saldırmazlık anlaşmasını ben kabul etmem nasılsa önemli değil falan filan deyip de e, sonrasında savaşa girerim desem o da olmayacak. Çünkü benim e, faction leader dediğimiz, yani daha doğrusu e, kutbun lideri, onun anlaşması var. Saldırmazlık anlaşması var gördüğünüz gibi. Onun saldırmazlık anlaşması olduğu için ben şimdi savaş sebebi araştıracak şekilde bir ayarlama yaptım. Araştırabiliyorum. Ama ne yazık ki savaş açmaya sıra geldiği zaman diyecek, diyor ki senin liderin, yani kutbun lideri bunlarla saldırmazlık anlaşması var. Sen bununla kafana göre savaş açamazsın diyor. Peki. Bunu nasıl etrafından döneceğiz? Tabii ki bu Almanlara katılmayarak. İstersek kendi kutbumuzu oluştururuz veya kutupsuz bir şekilde Almanlarla aynı tarafta savaşırız ama Almanların kutbuna girmeden savaşırız. Onlarla iyi ilişkiler geliştiririz ama savaşmaya ayrı devam ederiz. Ta ki Sovyetler bu şekilde kuruluncaya kadar. Sovyetler bu şekilde kurulmadan evvel ilk başta hani burada event geliyor ya, küçük bir Sovyet oluşuyor. Tam o esnada siz hemen sağ tıklayın, savaş sebebi araştırın. Tabii benim bu event e, dosyamı kullanırsanız anca bu plan işe yarar. Neden? Çünkü Sovyet, küçük Sovyetler, yani isyan başladığı zaman siz hemen e, şey onların teklifi olan şeyi e, kabul etmezseniz, saldırmazlık anlaşmasını kabul etmezseniz çok rahat bir şekilde savaş sebebi araştırabilir hale geliyorsunuz. Savaş sebebi araştırmaya başlayın hemen ki, ki e, bu Sovyetler Brest-Litovsk Anlaşması tamamen gerçekleşip de savaştan çekildikleri zamana kadar biraz ilerlemiş olsun. Şimdi ben aynı şeyi yaptım. Şimdi ilerliyor bu. Ne kadar zaman daha sürecek bakayım. Pardon, bu, bu o değil değil mi? Ha yok, bu oymuş. yüz sekiz bakın. yüz kırk günün yüz sekizi bitmiş. Daha yeni bu anlaşma gerçekleşti Brest-Litovsk. O anlaşma da tarihi sürekli değişiyor. Her seferinde ben geri alıyorum, bir deneme yapayım diyorum. Bakıyorum başka tarihte gerçekleşiyor. Her neyse. Yani bir, bir keresinde Temmuz'da mı ne? Temmuz Ağustos'ta oldu. Şimdi Aralık. Aralık ayı, gerçi Aralık'ta olmadı bu ama belki bir ay önce mi ne gerçekleşti. Her neyse.
Bu arada daha önce yaptığım hataları burada yapmadım. Bu sefer hızlı bir şekilde şu limanı ele geçirdim. Arkasından şu limanı ele geçirdim. İtalyanlar buraya çıkamadı bile. Çıkamadılar. Şu anda hiç çıkamıyor. Görüyorsunuz, burayı tutuyorum. Burayı daha yeni ele geçirdiğimiz için buraya adam göndermedim. O yüzden hiçbir şey olmadı. Yani bir zararı olmadı bize şu an için. İtalyanlar savaştı halbuki. Savaştalar ama gelemediler. Neyse, konumuza dönelim. Ee, sonra Sovyetler galip gelip de işte bu şekilde anlaşma olduğu zaman sizin savaş sebebiniz hazır olacak. Ayrıca sizin ve hiçbir kutuba da bağlı olmadığınız için bakın benim şu anda e, saldırmazlık anlaşmam yok ama Almanların var. O yüzden ben yine savaş açamazdım. Almanlara dahil olmazsanız, serbest olursanız o zaman siz bunlar çok rahat savaş açarsınız. Üstelik Sovyetlerin şu anda gördüğünüz gibi toplam asker sayısı her halükarda otuz tümeni geçmeyecek. Sizin savaşa gireceğiniz vakit bu, bu yöntemle girdiğiniz takdirde. Ve yani bu ne demektir? Almanlar da buradan henüz hiçbir şekilde girmeyecekler. Siz tek başınıza zap zayıf bir Sovyet devletine karşı tek başınıza buradan giriyor olacaksınız bu şekilde. Ama bu dosyayı kullanmanız lazım. Çünkü otomatikman Sovyetler galip geldiği zaman bu şekilde o event geldiğinde otomatikman saldırmazlık paktı geliyor. Saldırmazlık paktının gelmemesi için o dosyada bir ayarlama yaptım. Tekrar söylemiş oldum. E, neyse yani bu yöntemle siz Sovyetlere dalarsınız, yardır yardır gidersiniz. Tabii ki bu, bu tarz bir şeyi yapmak için en baştan başlıyor olmanız gerekiyor. Kutba katılmamış olmanız gerekiyor. En baştan olmasa da en azından kutba katılmamış olmanız gerekiyor. Veya savaşa girmediyseniz henüz, savaşa girme, girmemişseniz kutuptan çıkabiliyorsunuz. Biz şu an çıkamıyoruz. Savaşın ortasındayız diye. Kilitliyorlar ya, öyle bir saçma bir şey olabilir mi? Ruslar nasıl ayrıldı arkadaş? Ruslar nasıl ayrıldı? Gerçi onların konumları biraz farklı ama ne bileyim hani bir şekilde. Her neyse e, diyor ki savaştasın, ayrılamazsın savaştayken diyor. E, savaştan çekileyim, yok çekilemezsin diyor. Kutuptasın çünkü. Yani böyle kilitliyor. Kutuptasın çek, yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal abi valla. Öyle rezalet bir, bir durum. Bana ne abi, ben çıkıyorum ya. Al topraklarınız sizin olsun ya. Şeyi de Af- Kuzey Afrika'yı da vereyim desem gene çıkamam. <laughs> Yani öyle bir durum var. İlla ya galip geleceksin ya mağlup olacaksın. İkisinden biri. Zaten şöyle yaptığınız zaman bak barış anlaşması yapayım diye şöyle geldiğimiz zaman diyor ki en az altı aydır savaşıyor olman gerekiyor. Şu ana kadar dört aydır savaşıyormuşuz. Ondan sonra diyor ki lider olman gerekiyor bir kere kafadan. Lider değilsen hiç unut. Zaten değiliz. Şeyde savaşta şey lideri değiliz. Kutup'un lideri değiliz. O yüzden bir halta yaramıyor. Sonra da diyor ki Diyor ki ben bu anlaşmayı, yani ben aslında teslim oluyorum böyle bir teklifte bulunarak. Teslim oluyorum ben savaştan. Çekilme gibi bir şey değil. Karşı taraf yüzde elli savaş skoru elde etmiş olması lazım. Halbuki şu anda yüzde iki durumunda. O da muhtemelen bizim lehimizedir. yüzde iki diyor ama bizim lehimizedir. Yani daha sonra kazananın, yani biz de yüzde ellinin üzerine çıkarsak aslında şey oluruz. Yani galip olarak anlaşma yapabiliriz. Ama her halükarda kazanan taraf ol-, olmamız gerekiyor. yüzde elli iyi aslında. O kadar en azından yüzde doksan, yüzde yüz değil. E, o da güzel ama yine de Europa Universalis bir Europa Universalis değil yani o açıdan. İlla böyle aşırı galip gelmen gerekmiyor. Mesela düşünsenize yüzde kırk galipsin. Karşı taraf yani ne bileyim ya şey yapması lazım. Ya biz bu savaştan çekilelim daha iyi olur falan demesi lazım. Biraz az zararla kurtuluruz. Hem düşünsenize Osmanlı çekilmek istiyor. Tamam çekilelim biz o zaman burada savaşacağımıza Alman tarafında savaşırız tek başına. Almanları tek yakalarız mesela gibi. O Ruslar o savaştan çekilmelerinin faydası bu oldu mesela o açıdan. Almanlar için tabii. Her neyse. E, bu dosyayı indirin arkadaşlar. Deneyin istediğiniz gibi. E, en azından bir size faydası olmuş olacak. Ben seriye devam etmeyeceğim. Kısacası bunu söyleyeyim. Seriye devam etmiyorum ama e, Hearts of Iron'ı bırakmıyoruz tabii ki. Yakında, çok yakında bir tane multi serimiz geliyor arkadaşlar. İyi veya kötü bilmiyorum artık nasıl olacak. Güzel olur inşallah. Güzel olur. Yani iyi kötü demeyeyim. Güzel olacak inşallah. Multi hiç oynamadık Hearts of Iron'a. Multi'yi ben de çok istiyordum. İnşallah oynuyor olacağız. Buradan da en azından onun duyurusunu yapmış gibi oldum. Ee, onun haricinde başka bir seri daha yapmayı düşünüyorum yine Hearts of Iron'la. Hatta belki daha da fazla devam eder. Siz yine yorumlarda yazın arkadaşlar. Şunun serisi güzel olur diye. Ama böyle birbirine benzemesin. Benzeme, benzer şeyleri yap-, yapmak istemiyorum. Ee, mesela çok şey oynadık. Yani daha önce yaptığımız e, serileri e, göz önünde bulundurarak arkadaşlar, aa şöyle yaparsak çok farklı bir seri olur gibisinden düşünebilirsiniz. Yorumlarda yazın. Eğer yaparsam yapabil-, yapabilirsem yaparım ama yapamazsam da e, şey yapmayın. Aa, ben, biz önerdik o kadar yapmadı de, diye düşünmeyin. Çünkü e, benim zamanım maalesef kısıtlı. Zaman yetiştirebildiğim kadar yapabiliyorum. Bir de seçmem gerekiyor mesela. iki üç tane güzel fikir vardı. Birini seçmek zorunda kalırız. Öbürleri üzülmesin. Şimdiden onu da söylemiş olayım. İnşallah başka serilerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi eyvallah.